Tekrar bayramınızı kutluyorum. İnşallah hep beraber huzurlu bir bayram süreci geçiririz. Bu bayramda gelecekte sadece İslam alemine değil tüm dünyaya huzur, barış, kardeşlik, refah getirmesine vesile olur. Umut ediyorum. Geçtiğimiz bayramlara göre biraz farklı yaşadığımız bir bayram süreci yaşıyoruz. Salgın dolayısıyla bazı tedbirlerin e, alındığı, yine ziyaretlerin bir önceki bayrama göre daha rahatlamış bir şekilde de olsa ama kısıtlı olduğu bir bayram sürecini yaşıyoruz. Pandemi sadece ülkemizi değil tüm dünyayı etkiledi. Bize de hem ekonomik olarak hem de toplumsal olarak önemli olumsuzluklar yaşattı. Umut ediyoruz. Bizde de dünyada da bu süreç bir an önce atlatılsın ve artık hayatımız normale dönsün, çocuklarımız okuluna gitsin. Herkes birbirine rahatça ziyaret edebilsin, birbirine sarılabilsin. Bu salgın endişesi inşallah ortadan kalksın istiyoruz. Bayram süresince bir dizi tedbirler alarak, önlemler alarak, bazı yeni uygulamalar başlatarak Büyükşehir Belediyesi olarak bayramın huzur içerisinde vatandaşlarımız tarafından yaşanmasını temin etmek için çaba sarf ettik. Bayram süresince de bu çabamız devam ediyor. İlgili birimlerimiz görevlerinin başında herhangi bir olumsuzluğa karşı anında müdahale edebilecek bütün mekanizmalar bayram süresi boyunca çalışacak ve vatandaşlarımıza hizmet verecek. Kurban Bayramı'nı idrak ediyoruz. Kurban Bayramı'nda kesilen kurbanlar Allah kabul etsin diyelim. Ancak bizlerin de aldığı bir dizi önlemlerle daha hijyen koşullarda hem çevre sağlığını, toplum sağlığını tehdit edecek görüntüler oluşmasın, hem de görsellik açısından da caddelerde, sokaklarda kurban kesip etrafın kirlenmesini ya da nahoş görüntülerin ortaya çıkmasını önlemek için belediyemiz on üç ilçemizde de vatandaşlarımıza kurban kesim hizmeti veriyor.
Bugün yirmi dört ayrı noktada mobil kesim merkezlerimizde vatandaşlarımız kurban kesimini belediyemize yaptırabiliyorlar. Toplamda iki yüz elli kasabımız var. seksen de yardımcı elemanımızla üç yüz otuz personelimiz siz değerli vatandaşlarımıza Tarsus'tan Anamur'a kadar, Çamlıyayla'dan Muta Gülnar'a kadar hizmet vermeye devam ediyor. Bayram boyunca da sekiz mezbahanemizde kesim çalışmalarımız devam edecek. Vatandaşlarımıza da bu hizmetimizi bu, bu vesileyle duyuralım. Şehrin merkezinde ya da şehrin merkezinden ki bu hat üzerinde belediye otobüsümüz çalışıyor. Fındıkpınarı, Tepeköy o güzergahta. Bayram süresi boyunca ulaşım vatandaşlarımıza ücretsiz oluyor. Bu da belediyemizin bayrama ait aldığı bir yeni uygulama. Söylediğim gibi itfaiye, zabıta, çevre daire başkanlığı birçok sürekli sahada olması gereken, teyakkuzda olması gereken birimlerimizde görevlerinin başında görevlerini yapıyorlar. Az önce söyledim. Bu bayram farklı bir atmosferde yaşanıyor. Mersin halkının büyük bir çoğunluğu yine Mersin ili sınırları içerisinde bayramı geçiriyor. Daha önceki bayramlarda hele hele böyle yaz aylarına, tatil aylarına denk gelen bayramlarda daha çok bayram tatillerini hemşerilerimiz Mersin dışına geçirirdi. Ege'ye giderdi, Batı Akdeniz'e, Antalya'ya, o bölgelere ya da diğer illerimize ziyaretlerde bulunurlardı ama pandemi dolayısıyla seyahatler kısıtlı ve vatandaşlarımızın büyük bir çoğunluğu bayramı Mersin'de geçiriyor. Aylardan Temmuz sonu Ağustos başı, sıcaklık yüksek, rutubet yüksek, insanlar kendilerini yaylalara atıyorlar. Daha serin bölgelere ya da sahillere rağbet fazla. E, tatilde dört gün bayram süresi boyunca bir hayli zaman çoluğuyla çocuğuyla vatandaşlarımız tatil yerlerine akın ettiler. Bizim tatil yerlerimizde, yani sahillerimizde ve yaylalarımızda yaz nüfusu ile kış nüfusu arasında yoğun bir fark vardır. Örneğin şimdi Fındık Pınarı'na gideceğiz. Orada kış nüfusu iki bin beş yüzdür ama yaz nüfusu yirmi bine, yirmi beş bine çıkar. Bütün bu bölgelerde, yaylalarda, Gözne'de de, Çamlıyayla'da da, diğer Ayvagediği'nde de bütün yaylalarımızda durum böyle. Hal böyle olunca Başta trafik olmak üzere yoğunluk yaşanır. Ve şu anda olduğu gibi hava sıcaklığından kaynaklı su tüketiminde artış meydana gelir. Şu anda da bunları yaşıyoruz. Ben vatandaşlarımı buradan uyarmak istiyorum. Mevsimsel olarak yoğun su kullanımının olduğu dönemleri yaşıyoruz. Söylediğim gibi pandemi dolayısıyla Mersinliler tatilini Mersin içerisinde ve tatil beldelerine geçiriyor. Orada da çok yoğun bir nüfus yaşanıyor, yoğunluk yaşanıyor. Bütün bunlar bizlere olumsuzluk olarak dönmesini engellemek için bütün bunların kullandığımız suyu amacının dışında kullanmamamız gerekiyor. Daha çok bizim içme ve kullanım suyu olarak vatandaşlarımıza verdiğimiz su bahçe sulamada ya da değişik bir takım amaçlarla kullanıldığı zaman vatandaşlarımız içme suyuna ya da kullanım suyuna erişimde zorluk yaşıyorlar. Biz de tabii ki gerekli önlemleri alıyoruz. Büyük sorun yaşanan yerlerde tankerle de olsa şu anda yardımcı olmaya çalışıyoruz ama tekrar tekrar vatandaşlarımızdan istiyoruz. Suyu kullanım amacı dışında lütfen kullanmayın bu süreçte. Çünkü vatandaşlarımız susuz kalabiliyor. Su hepimiz için hayati önem taşıyor. Kuzucubelen için de böyle, Mersin merkezde yaşayan için de, Anamur'da yaşayan için de. Bizim bir temiz içme suyuna ihtiyacımız var. Kullandığımız, içtiğimiz suya. Bir de burası tarım bölgesi. Tarımsal sulama için suya ihtiyacımız var. Bunlardan bir, birincisi Mersin Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Mersin Su ve Kanalizasyon İdaresi'nin görevi. Vatandaşlarımıza temiz içme suyu ulaştırmak. Ancak tarımsal sulamayla ilgili asıl görevli ya da yetkili olan kurum sizlerin de takdir ettiği gibi Devlet Su İşleri. Sulama suyunda da büyükşehir olarak vatandaşlarımıza katkı sunmak için bazı programlarımız var. Biz bu yıl altmış kilometre, yani altmış bin metre tarımsal sulama suyu için Boru dağıttık vatandaşlarımıza. Gelecek yıl bunun miktarını arttırarak devam ettireceğiz. Bizim için tarımsal sulama önemli. Tarımsal sulama demek tarımda kalitenin artması, verimin artması demek. Burada da böyle bir talep olduğunu gördüm, duydum. Onun için bu açıklamayı yapmak durumunda kaldım. Ancak daha da hayati önem taşıyan sizlerin kullanım suları. Bu bölgede su sorunu olduğunu biliyoruz. Biz daha önce Kuzucubelen grubu içme suyu isale ve şebeke hattı ile ilgili ihaleye çıkmıştık pandemiden önce. Pandemi dolayısıyla hem belediye hem MESKİ bünyesinde bütün ihaleleri durdurmuştuk. Yalnız daha sonra ivedi olarak yapmamız gereken işlerle ilgili ihalelerimizi gerçekleştirdik. Yani bizim acil olarak yapmamız gereken bazı hizmetlerde de aksaklık olmasın diye ihalelerimizi yapmıştık. Bunlardan bir tanesi de Kuzucubelen grubu içme suyu şebekesi ve isale hattı on bir bin üç yüz yetmiş üç metre uzunluğunda iki milyon üç yüz, iki milyon iki yüz otuz yedi bin lira tutarında artı K D V tutarında bir proje. Yer teslimi yapıldı. Bayramdan sonra burada bu işlem başlıyor. Çok kısa süre sonra tamamı yılbaşına kalmayacak ve bunu sizlerin hizmetine sunacağız. Hatta biz e, vana döşediğimiz yerlerde vana sistemiyle isale hattının, şebeke hattının geçtiği yerlerde de bir uçtan su vermeye de başlayacağız. Bu da sizi oldukça rahatlatacak diye düşünüyorum. Yine bu bölgeni ilgilendiren Ayıpınarı kaynağından Kocaer grubu içme suyu yapım işimiz var, isale hattımız ve şebekemiz. Kocaer, Sarılar, Gökerler, Zeybekler, Pelit Koyağı, Cemilli, Uzunkaş, Doğançay, Takanlı bu bölgeleri, aynı zamanda yine Erdemli'ye bağlı Şahna, Üzümlü, Tolköy mahallelerini ilgilendi-, ilgilendiren bir proje. Bunu da önümüzdeki yıl içerisinde gerçekleştireceğiz. Bu projelerin ardı ardına yapılması, o da iki milyon liranın üzerinde bir proje. Hatta şu anda biz geçici olarak Şahna Üzümlü hattında bir çalışma yapıyoruz. Yine bu proje kapsamında ama bu projeyi şu anda etkilemiyor. Orada da e, Şahna'da bir e, sorun yaşanıyor. İçme suyunda, kullanım suyunda. Pratik olarak onu çözmek için de şu anda çalışmamız devam ediyor. Bu yıl sonu da ora-, bu yıl sonunda da oradaki çalışmalarımız sona erecek.
Bizim işimiz hizmet. Mezitli Belediyesi, Büyükşehir Belediyesi, her birimizin görev alanı, yetki alanı, sorumluluk alanı yasada tanımlanmış. Ama zaman zaman ortak yürüttüğümüz bazı çalışmalar var. En azından ilçe belediyeleriyle eşgüdümlü çalışmalıyız ki çok daha pratik sorunlara çözüm bulalım, daha çabuk hizmet ulaştıralım, daha etkin hizmetleri vatandaşlarımıza ulaştıralım. Tabii Mezitli Belediyesi ve Büyükşehir Belediyesi'nin bir arada çalışması bölge halkımız için de son derece önemli bir avantaj. Zaten ilçe belediye başkanımız Neşet Bey yeni tanımıyorsunuz. İkinci dönem bölgemizde Mezitli'de belediye başkanlığımızı yapıyor. Yeni dönemde Büyükşehir Belediyesi benimle beraber yeni bir döneme başladı. Tabii yeni bir belediye başkanı demek, yeni bir bakış açısı, yeni bir çalışma yöntemi, yeni bir vizyon, yeni bir kenti geleceğe taşıma anlayışı. Bütün bunlar benim profilimi ortaya çıkarıyor. Bu bakış açım, bu çalışma sistemim. Bugün bayram ama ben buradayım. Sadece ben burada değilim. Burada genel sekreter vekilimizden, genel sekreter yardımcılarına, MESKİ yetkililerinden, Büyükşehir'in daire başkanlarına, bütün bürokratlara, meclis üyelerimize hep beraber bayramın ikinci gününde vatandaşlarımızla beraberiz ve sorunları konuşuyoruz. Biz hizmet etmek istiyoruz. Biz başta kentimizin, kentimizin kalkınması demek ki ülkemizin kalkınmasıdır. Ülkemizin kalkınmasını istiyoruz. Toplumumuz daha müreffeh olsun. İnsanlar çalışsın, işi olsun, aşı olsun, temiz bir mahallesi olsun, temiz evi olsun, suyu olsun, elektriği olsun, medeni bir yaşantısı olsun. Bizim amacımız bu. Bunun için de çalışmalarımız devam edecek. Muhtarımızın bazı talepleri oldu. Başta içme suyunun tekrar bir gözden geçirilmesini, fiyatlarda bazı düzenlemeler yapılmasını bizlerden talep etti. Biz biliyorsunuz geçtiğimiz ay meclisinde Temmuz Genel Kurulu'nda Mersin Su ve Kanalizasyon İdaresi'nin su faturalarında bazı düzenlemeler yaptı. Yaklaşık olarak su kullanımına göre Yüzde on bir ile yüzde otuz arasında değişen faturalara yansıyan bir indirim söz konusu. Ve su kullanımında çokça karşılaştığımız kademede e, önemli değişiklikler yaptık. sıfır on metreküp su kullanımına kadar olan kademeyi yüzde elli artırarak sıfır on beş metreküpe kadar genişlettik. Yani en ucuz maliyetli tüketimin olduğu birinci kademeyi sıfır on metreküpten, yani on metreküpe kadar olan kullanımdan on beş metreküp e, kullanıma kadar arttırdık.
Bir aylık, bir aylık bir bak.
Şimdi burada bizim ortalama yüzde yirmi gibi bir e, faturalarda art, e, indirim söz konusu oldu. yirmi sekiz Temmuz itibariyle de yeni uygulama başladı. Şimdi e, bunu hep konuşuyoruz. Faturalarda pandemi döneminde, bu sadece Mersin'de değil, yurdun birçok yerinde. Bursa'da da böyle, Ankara'da da böyle, Aydın'da da böyle, Samsun'da da böyle. Birçok bölgesinde yoğun su kullanımı olması sebebiyle faturalarda bir kabarma söz konusu oldu. Fiyatlarda bir değişim olmadı. Biz bundan kaynaklı bir düzenlemeye gittik. Yani burada fiyatlarda bir artış değil ama insanlar pandemi tedbirlerinden dolayı çocuklar okuluna gitmedi, esnek çalışma modelinde insanlar işine gitmedi, altmış beş yaş ve üzeri, yirmi yaş ve altı vatandaşlarımız evlerinden çıkmadı. Dolayısıyla hanelerde su tüketiminin artması faturaların da yükselmesine neden oldu. Zaten bir yasal düzenleme yapıldı. Biz de mecliste kararını aldık. Nisan, Mayıs, Haziran'da gelen faturalarınızı bize üç ay sonra herhangi bir fiyat farkı olmadan e, ödeme imkanınız var. Bunu da belirtmek istiyorum. Şimdi bizim tabii bölgemiz tarım bölgesi olduğu için tarım projelerine de önemli katkılarımız oluyor. Fide, fidan desteğinden aynı nakdi yardımlara kadar. Bu yıl bir hayvancılık projesi geliştirdik. altmış ailemize yirmi beş baş küçük baş hayvan vereceğiz. Sonbaharda bu proje başlıyor. Burada Koyun Keçi Damızlık Birliği, Veterinerler Odası, İl Tarım Müdürlüğü ve tabii ki parasal yükünü Mersin Büyükşehir Belediyesi çekiyor. Bunun finansmanını belediyemiz sağlıyor. Bu yıl altmış aileyle bu projeyi başlatacağız. Mersin'deki küçükbaş hayvancılığa da önemli katkılar sunacağını düşünüyoruz. Her alanda, sadece üreticimize, çiftçimize değil, Yoksulumuza, fakirimize de. Biz halk kart uygulaması başlatacağız dedik. Şu anda Mersin'de on bir bin yüz doksan iki yurttaşımız halk kart uygulamamızdan faydalanıyor. Her ay başı hesaplarına bir milyar üç yüz bir milyon bir, bir milyon üç yüz bir bin yedi yüz T L'lik bir para akışı sağlıyoruz. Bu vatandaşlarımız mahallenin, köyün esnafından alışveriş ediyor. Bizim bakkallarla, küçük mini banke, e, marketlerle anlaşmalarımız var. Bizden halk kart kullanan yoksul vatandaşlarımız oralardan alışveriş ettiği için hem yoksula bir yardım söz konusu oluyor, hem de alışveriş bakkaldan olduğu için küçük esnaf da bu şekilde desteklenmiş oldu. Biz pandemide de yoksulumuzun yanında olduk. yüz altmış altı bin koli, yüz altmış altı bin iki yüz elli koli gıda yardımı yapıldı. Bize ihtiyacım var diyen her yurttaşa ulaştık. beş yüz bin kişilik aşhanemizde sıcak yemek yaparak vatandaşlarımızın o süreçte özellikle yaşlı hasta vatandaşlarımızın yardımına ulaştık. Tekrar bayramınızı kutluyorum. Çok teşekkür ediyorum. Vatandaşlarımızdan da bizlerle sohbet etme amaçlı belki söz almak isteyen olacak, vereceğim. Bitireyim sözlerimi. Tekrar teşekkür ediyorum. Hepinize sevgiler sunuyorum. Evet, buyurun.